Suriye'de bir festival yapılıyor. İnsanlar da şok. Bunlar ne biçim bir Suriyeli? Suriye'de hani savaş yok muydu? Bunlar Suriyeli ise bizdekiler nereli diye şey yapıyorlar. Suriye Savaşı ilk çıktığında, daha yeni böyle patlamalar başladığında Şam'a gitmiştim. Ve de 5N1K'da bir tango gecesini sizlere göstermiştim. Demiştim ki ya bir yanda savaş var. Hani millet böyle şey yapıyor ama bir yandan da böyle bir durum da var. Suriye laik bir ülke ve Suriye'nin hani Şam'a gittiğinizde her kesimden insan var. Sadece bir kesimden insan yok yani. Hani böyle git şimdi beachlere, plajlara, Suriye'de denize girenler var. Mini etekler, şeyler, gayet laik bir yaşam biçimini süren şey var. Ama kökten dincisi de var, şey de var. Bu savaşta ne oldu? Biraz bu laik kesim burada kaldı yani. Şeyde, Suriye'de kaldı. O yüzden bu festivale bakınca ulan adamlara bak, Suriye'de ne biçim olaylar oluyor diyorsunuz. Ama Suriye tıpkı Türkiye gibi hani içinde birkaç ülke barındıran bir ülkeydi. Onun bir tanesi Türkiye'ye göç etti. Şimdi ayıkla pirincin taşını durumundayız. O yüzden arkadaşlar şey yapmayın hani. Beni hiçbir şey şaşırtmıyor artık. Ya bizim şu sarhoş ayı vardı ya, Balkız. Balkız dünya starı oldu ya. Türkiye'de kim tanınıyor dersen, yani insanlardan Nusret tanınıyor. Hani dünya çapında. Ayılardan da Balkız. Washington Post, New York Times sarhoş ayı haberi yapıyorlar. Gerçi ayıldı. Ayıyı saldık çayıra. Bizi Mevlam kayıra ama şu anda çok konuşuluyor. Pek çok yerde de haber oluyor. F-16 görüşmeleri için Milli Savunma Bakanlığı'ndan bir heyet Amerika Birleşik Devletleri'ne gitmiş. Bu iyi bir haber. Çünkü hep bir şeyde konuşuluyordu. Duyurduk mu seslerini? Mülakattan erenen şeylerden. Bu mülakatlar ne olacak bilmiyorum. Çok şey duyuyoruz mülakatlarla ilgili. Neyse, F-16'yı almak için bir grup Amerika'ya gidiyor. Johnny Depp de İstanbul'a geliyormuş. Ne zaman? 10 Haziran 2023'te. Ne yapacak? Hollywood Vampires adlı bir rock grubu var. O grupla beraber bir şarkı söyleyecekmiş. Bu da konuşulan, tartışılan konular arasında. Gider miyiz konsere? Gitmeyiz abi. Ne işimiz var? Bir Coldplay değil. Coldplay'i de çok fazla dinlemiyorum da fena bir grup yani. Bu konser hoşuma gitti. O yüzden Coldplay'e sardırdım şu aralar. Yoksa yani hani oturup da bir sabahtan akşama kadar Coldplay dinleyelim, şey yapalım diye havasında değiliz yani. Hani.
Çin'in internet devleri Alibaba, TikTok'un sahibi ByteDance ve Tencent'in algoritma bilgelerinin detaylarını Çin'in kurumlarına ilk defa verdiği bildirildi. Yani adamlar TikTok'u da data şeyini almışlar. Şimdi bu data meselesi önemli. Bizde de mesela acayip bir data toplanıyor biliyor musunuz yani? Geçen gün onu konuştuk. Pek çoğu da açık. Yani araştırmacı mesela Selçuk Şirin açık datayı kullanıp kitap yazıyor şimdi. Yani Türkiye'de kaç bin doktor Türkiye'den gitti? Mesela bunun rakamı var. Tamamdır. Bu data meselesi önemli. Datayı paylaşmak, açık olarak sunmak. Hatta böyle bir şey, ilk böyle Microsoft'un akıllı tasarımını yapan bir Çinlinin TEDx konuşmasını dinlemiştim. Daha önce size de bahsetmiştim ve bundan böyle 10 yıl önce yanılmıyorsam adam demişti ki Çin demişti referans olarak bu akıllı şeylerde, tasarımlarda, yazılımlarda, AI'da Amerika'yı geçti. Neden dedi? Çünkü çok basit bir şey var dedi. Yani böyle bir açık bir data var ve bu çok fazla data topluyor. 1 milyar insanın her şeyini topluyorsun, her şeyini inceliyorsun. Biz algoritma abi burada kafalamaya çalışıyoruz ya, ya bak abi bak bizi çok kişi izliyor. Senin düşündüğün gibi değil. Diğerlerinden farklı olaylar dönüyor burada diyoruz ya. Onlar da şimdi çünkü ona bir şey veriyorsun. Mesela bir akıllı tasarım, yazılım, satrancı nasıl öğretiyoruz? Şeyi öğretmiyorsun. Bak taşı alacaksın, fil buraya gider bilmem ne değil. Bütün satranç oyunlarını veriyorsun. Ha onlar oynadı, bilmem ne yaptı, bilmem ne yaptı. Böyle öğreniyor. Yani elindeki data ne kadar fazlaysa o kadar hızlı öğreniyor. O açıdan bilmem tam anlatabildim mi? Gerçi siz daha aranızda bu işi benden daha iyi bilenler de vardır ama 1700 like nedir? Şu tuşa basmak bedava gençler diyor Selçuk Çelebi. Ambient and Music. Haklısın Selçuk. Basmıyorlar ama ne yapalım? Sıcak günde çok zor biliyor musun? Elini kaldır, götür, bas. Amerika Trump'ın evine baskını konuşuyor. Trump da ortalığı ayağa kaldırıyor. FBI evime yaptığı baskında 3 pasaportumu çaldı demiş. Çaldı mı çalmadı mı bilmiyoruz ama hangi belgeler gitti, hangileri gitmedi bilmiyoruz. Müesses nizam Trump'ı taca atmaya çalışıyor. Oyun dışına çıkartmaya çalışıyor. O yüzden de sabah baskınlarıyla yani yasal olarak muhtar bile olamayacağını göstermeye çalışıyor bir yandan. Bir yandan da diyorlar ki ya Beyaz Saray'dan başkan bile olsan öyle özel belgeleri alıp evine götüremezsin. Sonuçta burada bir devlet ciddiyeti var diyor. Artık hangisinden bakarsanız. İki konu arasında gidip geliyor. Sadece birini de söylemeyelim, haksızlık olmasın. AI değil, IA diyor. Haklısın Turkish Delight kardeşim.
Cüneyt Bey, 2 gündür moraliniz bozuk gibi. Evet yani biraz canım sıkkın. Başka ne anlatayım size? Ben Affleck iç güveysi oldu diye haber yapmışlar ya. <laughs> Düşünsene. Dünyanın en ünlü yıldızlarından, Hollywood yıldızlarından bir tanesi. Jennifer Lopez'le evlenmişsin. Kadının da 28 milyon dolarlık bir malikanesi var. O da dünyanın en ünlü kadın şeyi. Şimdi ya senin eve gideceksin ya onun eve gideceksin. Diyorsun ki ya dur şuradan hadi Jennifer Lopez'in evinde yaşayalım diyorsun. Sonra bir gün gazeteye bakıyorsun, internete giriyorsun. Dur bakalım Cüneyt Özdemir ne demiş? Bizim hakkımızda bizim adımız geçecek mi diye bakıyorsun. Ve şöyle bir şey geçiyor. Ben Affleck iç güveysi oldu. Ama evde şöyle bir kusur varmış. İç güveysi olmuş da evi renovasyona sokmuşlar. Şimdilik 60 milyon dolarlık bir evde oturuyorlarmış. Böyle iç güveysi olmuş. Hay Allah'ım ya. Her şey sınıfsal abi baktığın zaman. Cüneyt Bey, programda neden spor yok? Spor var. Genç Fenerbahçeli Arda'yı konuşuyor herkes. Ben de dedim ya Arda Turan ne zaman Fenerbahçe'ye geçti? Kenan orada mısın? Biraz bu genç Arda'dan bahsetsene. Yeni bir heyecan dalgası yaratıyor herhalde Arda gördüğüm kadarıyla. Yani sanırım en son maçta 2 tane gol atmış ama attığı golden çok sempatikliği, oyunu, yani futbolda uzun yıllardır böyle genç bir star görmemiştik herhalde. Fenerbahçe altyapısından mı geliyor? Nereden geliyor? Benim cehaletim hoş gör.
Evet, Arda Fenerbahçe'de yetişmiş bir oyuncu. Hatta profesyonel sözleşmesini imza atarken de Ali Koç yanındaydı. Şu an hem Fenerbahçe'nin hem de Türk futbolunun umudu diyebiliriz. Neden diyeceksiniz? Biliyorsunuz Türkiye'de şey var, futbolu takip edenler bilirler. Kolay kolay 10 numara diye tabir ettiğimiz, yani maestro, oyunu yöneten, bu 11 kişilik takımı yöneten oyuncu sayısı çok az ve çok az yetişiyor. Niye? Çok yetenekli çocukları farklı zaman Avrupa'dan getiriyorlar. Özellikle biliyorsunuz Alex vardı Fenerbahçe'de, Hacı vardı. Tam onun kıvamında bir oyuncu aslında Arda. O sebeple de her yaptığı hareket, ya aslında şey gibi düşünün, yani bir tane bir mücevher var ve onun her böyle bir hareket etmesi bile bir haber oluyor. Dün akşam da hem takımı gayet iyi yönetti hem de iki tane güzel gol attı. Onun dışında bir golü var mesela. Şimdi biz onları yayınlayamıyoruz ama Messi'nin Barcelona'dayken attığı bir gol var. Böyle çalımlayıp çalımlayıp soldan gidip vurup gol atıyor. Yani böyle bir Şeyi, stili, ondan sonra hareketleri, böyle mütevaziliği, böyle biraz bir bana Messi'yi andırıyor yani benim fikrime göre. O yüzden hani Arda böyle kıymetli bir oyuncu, umarım uzun yıllar bozulmadan Türk futboluna hizmet eder.
Evet. Şimdi bakalım işte Arda'nın kariyeri nasıl şey olur? Sadece Türk futboluna değil, belki dünya futboluna gider. Bir yerlere transfer olur ama işte bu genç futbolcuların kariyerini yönetmek de ayrı bir iş. Çünkü bunların kariyeri yönetilemeyince de bir bakıyorsun ikinci yılda bambaşka gece hayatına kendini vermiş ya da olmadık bir yerde kendini bulmuş bir insana dönüşebiliyorlar. Umarız yolu açık olur. Umarım iyi bir kadroyla çalışır. Umarım iyi bir şeyle yoluna devam eder. Bu da bizim sizlere hediyemiz bir spor haberimiz olsun, değil mi? <laughs> Peki, biraz daha devam edelim. Netflix Squid Game'i reality show yapıyormuş. Ama sonunda insanlar ölmeyecekmiş ama büyük bir para ödülü olacakmış. Bundan bahsediyorlar. Bence ilginç bir şey. Bence Acun hemen bu formatı alır getirir Türkiye'ye yani. Hani. Neden olmasın? Yani benim bildiğim yani belgeselini yaptığım kadar bildiğim yani o kadar fazla değil de. Ama işte bu da Squid Game'in kendi içinden çıkan spin, değil mi? Spin yapıyorlar yani şey yani madem bir yarışma var çok izleniyor, neden bunun kendisini yapmayalım demişler ve de yapıyorlar. Starlink'i hackleyene 25 bin dolar ödül verileceği söylenmiş. Çünkü böyle bir şey yapmışlar. 25 bin dolarlık bir ev yapımıyla hacklediklerini söylemişler. Elon Musk da demiş ki siz misiniz benim şey yapan? 25 bin dolarlık ödül verelim demiş. YouTube'da yeni abonelik hizmeti girmiş. Disney Plus ve Netflix gibi platformları bir araya getiriyorlarmış ve direkt oraya tek tuşla üye olabilecek misiniz? Bu da önümüzdeki günlerde şey ve yeni bir Porsche ve Pixar'dan ortak bir çalışma çıkmış. Arabalar filminin yıldızı gerçek olmuş. Da söylenen, konuşulan şeyler arasında.